Bir din adamı devrim ve değişimle ilgili konuştu. Suudi Arabistan'la Katar gibi bazı ülkelerin arasında din bağı olduğunu ve kardeşlik bağı tesis edilmesi gerektiğini savundu. Suudi hükümeti onu derhal tutukladı. Yaklaşık 4 senedir Şeyh Selman el-Avde'nin idam edilerek öldürülmesi için bazı makamlara baskı uygulanmakta. Savcılık bu zalim yargılama konusunda hala oldukça katı bir tutum sergiliyor. Peki kimdir bu Selman el-Avde? Neden Suud onun idamını istiyor? Neden serbest bırakmıyor? El-Avde, Suudi hükümetini Katar ve bazı Arap ülkeleriyle iyi ilişkiler kurmaya davet ettiği ve Müslüman ülkeler arasında düşmanlığın caiz olmadığını dile getirdiği için tutuklanmıştı. Suudi hükümetinin tutuklanmasını talep ettiği günden beri Selman el-Avde hapiste. Tam adı Selman bin Fahd bin Abdullah el-Avde, 14 Aralık 1956 yılında dünyaya gelmiştir. Bir İslam davetçisi ve şer'i konularda bilge bir alim, üniversitede profesör ve İslam düşünürüdür. Suudi Arabistan televizyonlarında İslami konularda programlar yapmaktadır. İslam şeriatı alanında doktor unvanı almaya hak kazanmış, 80'lerde ve 90'larda ülkenin en önde gelen ilim insanlarından biri olmuştur. 2017 yılında hem eşini hem de oğlunu kaybetmiş fakat sabredip tevekkül göstermiştir. 2017 yılı onun için adeta bir hüzün yılıdır. Hayatı boyunca pek çok kez düşünceleri sebebiyle hapse atılmıştır. Hapishaneler adeta onun ikinci evi gibidir. Selman el-Avde, Körfez Savaşı sırasında ülkesinin Amerika Birleşik Devletleri ile aynı yerde konumlanmasını en çok eleştiren alimlerden biri olmuştu. 1994 yılında kendisi gibi başka din adamları ve alimler gibi el-Avde de dile getirdiği bazı düşünceleri nedeniyle tutuklandı. 1999 yılında yeniden özgürlüğüne kavuştu. 2000'li yıllarda da birkaç kez tutuklanmış ve sonrasında siyasete girmeden dini konularda konuşması şartıyla serbest bırakılmış ve yeniden derslerine ve konuşmalarına dönmesine izin verilmişti. 2013 yılında hükümete yazdığı bir mektupta düşünce suçundan tutuklu bulunanların serbest bırakılması konusunda talepte bulundu. Bunun üzerine yeniden ikinci evi olan hapishaneye geri döndü. 2017 yılının Nisan ayında Arap ülkelerinin liderlerinin kalplerinin birbirine ısınması ve İslam kardeşliğinin siyasetten ve tüm dengelerden üste tutulması gerektiğini, Müslüman ülkelerin liderlerinin ve halklarının düşman olmasının doğru olmadığını söylediği bir bildiri yayınladı. Bu sözlerinden sadece birkaç saat sonra tutuklandı. Sağlık durumu kötüye gidince Cidde şehrinde bulunan bir hastaneye nakledildi. 2018 yılında hapishanede gördüğü kötü muamelelere dayanamayarak vefat ettiği haberleri yayılsa da haberler yalanlandı. Aynı yıl Suudi Arabistan hükümeti Şeyh el-Avde'nin idam edilerek öldürülmesini istedi. Şeyh'e 38 ayrı suçtan dava açılmıştı.
Bütün bu suçlamalar Suudi Arabistan'ın en önemli din alimlerinden dini ve edebi onlarca kitap, yüzlerce makale yazmış, binlerce insanın hidayetine vesile olmuş ihtiyar bir alime yöneltiliyordu. Üniversitenin Şeriat ve Usulü Din fakültelerinde profesör olarak görev yapmıştı. İslam Alimleri Birliği isimli bir teşkilatın üyelerindendi. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere, Avustralya, Sudan, İrlanda gibi birçok ülkede gerçekleştirilen İslami konferanslara katılmış büyük bir alimdi. Hükümetin verdiği bu siyasi tutuklama kararına ve idam talebine itiraz eden olmadı. 2021 yılında Uluslararası Af Örgütü, Suudi Arabistan makamlarına başvurarak 1917 yılından beri terör ve benzeri iddialarla tutuklu bulundurulan Şeyh El-Avde'nin serbest bırakılmasını talep etti. Ancak talep reddedildi. Şeyh El-Avde gittikçe kötüleşen sağlık durumuna rağmen hala kötü şartlar altında hala hapiste. Kısmi işitme ve görme kaybı yaşadığı bilinmekte. Hayati tehlike altında olduğu ortada olmasına rağmen tutukluluk hali devam ediyor. Kendisine nispet edilen suçları işlememiş olmasına rağmen idamı isteniyor. İdam edilecek mi yoksa bir gün Suudi Arabistan hükümeti onu hak ettiği özgürlüğe kavuşturacak mı? Bekleyip göreceğiz.